Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere akıllı defterlerin gerekli mi gereksiz mi olduğu hakkında sohbet edeceğiz. Soru cevap, yani sizden geldiğini tahmin ettiğim soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Ve bu kitaplar gerekli mi gereksiz mi onları birlikte değerlendireceğiz. Toplamda şurada görmüş olduğunuz üzere 6 tane kitap var. Bu biri, diğeri bu, diğeri. Hepsini ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Bir başka kitap Türkçe ve bu. Evet. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman dilerseniz videoya geçelim. Evet, şimdi masamıza geldik ve toplamda 6 tane kitabımız var. Şimdi bunlara tek tek değineceğim. İlk önce sizden geldiğini düşündüğüm, sizlerin merak ettiği sorulardan birini cevaplamak istiyorum. Not tutmak gerekli mi gereksiz mi diye. Not tutmak bence tamamen gereksiz bir şey değil. Gerekli bir şey. Not tutarak daha iyi pekişeceğini düşünüyorum konuların. Hatta notların yanına küçük resimler eklerseniz onunla daha kafanızda oturması için daha iyi olur. Mesela fen bilimlerinde alçak basınç, yüksek basınç gibi şeyleri yanına resimde eklerseniz daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Not tutmak önemli bir şeydir benim için. Diğer anlatacağım şey ise sözel derslerde not tutmakla ilgili. Özellikle de İngilizce'de. İngilizce'de kelimelerin Türkçe karşılıklarıyla beraber not tutmanız sizin faydanıza olacaktır. O LGS'de ya da sınavlarda karşınıza çıktığında göreceksinizdir ve büyük ihtimalle öğretmenleriniz onların notunu tutturuyordur. O notları tuttuktan sonra sırf kelime ezberine dayanan soruların bulunduğu kitaplar var. Word Study kitabı. Türkçe anlamlarını, eş anlamları falan yazıyor. Bana kalırsa Türkçe anlamlarını yazdıktan sonra İngilizce kelimelerde yanına İngilizce onun eş anlamlı kelimelerini de yazabilirsiniz. Çünkü sorularda daha çok İngilizce eş anlamlı kelimelerin çıktığını da görüyorum. Bu arada bir şey vardı, onu almak için yaptım. Sonra anlatacağım bu kadardı. Şimdi kitaplarımızın dilerseniz incelemesine tek tek geçelim ve beraber değerlendirelim. Ben bu Türkçe Mino'yu tam olarak başlayamadım. Hatta hiç başlayamadım. Ama içeriğine de baktığımız üzere görüyorsunuz. Cümlede anlam veriyor. Konuyu anlatıyor. Buraya notları kesinlikle yazmanızı tavsiye ediyorum. Burada 3-4 cümlede açıklanan şeyi tek cümlede yazabilirsiniz.
Bu kısımlara kısa kısa. En sonunda da bu testleri çözerek kendinizi test edebilirsiniz. Bu testleri çözmeniz de güzel olur. Sadece konu anlatımı için almıyorsunuz sonuçta. Bu kitabı bitirdikten sonra, konuyu bitirdikten sonra başka kolay kitaplardan tekrar amaçlı test çözebilirsiniz. Sonra da LGS tarzına yakın sorulara geçebilirsiniz. Orta ve zor olarak. Sonra Sosyografik İnkılap Tarihi kitabı görüyorsunuz. Renkli renkli grafiklerle bize inkılap tarihini sevdiren bir kitap olmuş. Yanlış bilmiyorsam bu kitap bu sene çıktı. Ve şunu hazırlayanla aynı ekip diye biliyorum. Şurada. Ek olarak bu kitabı da yapmışlar. Gerçekten güzel bir kitap. Bu diğer kağıtlara benzemiyor, anlıyorsunuzdur zaten. Şöyle göstereyim. Takıldığınız bir yer olursa buradan hemen okuyarak bilginizi test edebilirsiniz. Bilgiyi doğrulayabilirsiniz. Mesela ben şimdi atıyorum Amasya görüşmelerine takıldım. Hemen burada okuyorum. Sonra dersime devam edebiliyorum. Bu açıdan da güzel bir kitap. Şu an not tutmanın güzel olduğundan bahsediyoruz. Ve az önce size dediğim şey de var. Buradaki cümleleri kısa kısa alıp burada paragraflar halinde verilen yerleri siz birkaç cümleye sığdırabilirsiniz. Bununla alakalı bir video yapmıştım zaten. Sırf bu defterle ilgili. Akıllı defter diyorlar aslında ama kitap. O videoyu da izlemek için kanalıma göz atabilir ve şurada ya da şuradan çıkan kartlara bakabilirsiniz. Kartlar tam olarak nereden çıkıyor şu an bilemiyorum. Şimdi konu anlatımını dinlendiren defter, din kültürü ve ahlak bilgisi için Ekertes'ten görüyorsunuz.
Evet.
Daha biz bu kadar gelmedik. Bir dakika. Evet. Şurada görmüş olacağımız üzere biyolojik yasalar demiş. Bunların başlıklarını ben not almışım. Kaderle ilgili kavramlar. Mesela önemli yerleri not almışım üstünü çizerek. Sonra buradaki kısacık doğru mu yanlış mı ve boşlukları tamamlayalım kısmını konuyu pekiştirmek amaçlı çözebilirsiniz. Sonra da şuradaki testleri yapabilirsiniz. Biz bunu kursta yapıyorduk. Kursta da hocanın elinde geçen sene basımı vardı. O yüzden bazı sorular aynı olmadığından şuraları boş bırakmıştık. Görüyorsunuz. Sizler de böyle not alabilirsiniz.
Diğerlerimiz ise matematik, okula yardımcı kazandıran defter. Ben bunlara kısacası hepsine akıllı defter diyorum. Kitap olmasına rağmen. Görmüş olduğunuz üzere şurada biz bunu öğretmenimizle yapıyoruz derste. O yüzden bunun cevaplarını normalde hoca söylüyor. Bunları yazıyoruz. Bu daha çok konu anlatımı yerine şu üstte konuyu anlatıyor kısaca. Uygulama üzerine de yönelmiş. Uygulayalım bölümleri. Ve ünite sonunda, konu sonunda testler çıkıyor. O testleri de çözerek kendimizi test ediyoruz. Bu uygulayalım bölümleri daha çok hocaların yaptığı klasik sınavlara yönelik. Buradan da onu görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi benim daha yeni yeni keşfettiğim Benim Hocam Akademi diye, akademi değildi. Benim Hocam yayınlarının YouTube destekli İnkılap Tarihi Atatürkçe kitabı varmış. Ben daha bunu yeni keşfettim bu yıl. Ve gerçekten de ilgimi çekti. Tonguç Akademi'nin konu anlatımlı kitapları gibi onlar konuyu YouTube'dan da anlatıyor. Bu da Benim Hocam Akademi diye bir şey. Burada konuyu anlatıyor. Test çözdürüyor ardından. Konuyu anlatıyor. Test çözdürüyor. Daha yeni aldığım için başlayamadım. En kısa zamanda başlamayı istiyorum. Görüyorsunuz. Böyle güzel renklerle, resimlerle anlatmış konuyu. Ve burada kodu okutarak videoyu da izleyebiliyorsunuz konuyla ilgili. Sizlere tavsiye edeceğim umarım. Daha da iyi inceledikten sonra. Şimdi tüm kitapları bir getireyim. Şurada gözüküyor. Kaydediyor bu arada. Ona baktım. Bu kadar inceledikten sonra yine de size bırakıyorum tercihinizi. Bence konu anlatımlı kitaplar güzel. Konuyu daha iyi pekiştirmemize yardımcı oluyor. Özellikle İnkılap, Türkçe ve din gibi sözel derslerde. Buna İngilizceyi de ekleyebiliriz. İngilizce'de az önce size gösterdiğim kelime testi kitabını da ekleyebiliriz. Ders çalışırken not tutmak her zaman işimize yarar. Sonra o notları da testlerde uygulayarak en iyi başarıyı alabileceğimizi düşünüyorum. Bence bu kitaplar gereksiz değil. Giriş seviyesinde konu anlatan kitaplar olarak sizlere söyleyebilirim. Bunlara Tonguç'un 0'dan 8'e sözel ve sayısal kitapları da eklenebilir. Ama onlar şu an yanımda değil. O yüzden onları size gösteremedim. O yüzden 7. sınıftan kalmayı, 7. sınıftan kalma kitabı size örnek olarak şuradan göstereceğim. Bunu 8. sınıf haline düşünün. Güzel kitaplar. Ve kısacası Bence lazım olabiliyor sözel derslerde. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni desteklemek için like atmayı unutmayın. Şuralarda çıkan başka videoları da gitmenizi tavsiye ederim. Orada da size taktik verebilecek başka videolar çıkmıştır şu an. Ya şurada ya da şurada olacak kartlara da giderek başka videolarıma göz atabilir ve daha iyi taktikler öğrenebilirsiniz. Mesela şu defterin detaylı incelemesini yaptığım bir video vardı. Oraya gidebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.